Konya Büyükşehir Belediyesi elli zabıta memuru alacak. Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı Zabıta Memuru Alım İlanı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere, Belediye Zabıta Yönetmeliği hükümlerine göre unvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla, belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla memur alınacaktır. İlana başvuran adayların iki bin yirmi K P S S P üç puan türünden en az altmış beş puan almaları gerekmektedir. Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Memuru alımı başvuru özel şartları şu şekilde. İlan edilen zabıta memuru kadroları için, mezun olunan okul itibarıyla öğrenim şartını taşımak ve bu öğrenimle ilgili olarak iki bin yirmi yılı kamu personel seçme sınavından alım yapılacak kadroların karşısındaki puan türünden, belirtilen asgari K P S S puanını almış olmak. altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinin A fıkrasında belirtilen şartların yanı sıra Belediye Zabıta Yönetmeliği'nin on üç A maddesinde yer alan özel şartlara göre zabıta memuru kadrolarına başvuru yapılabilmesi için, tartılma ve ölçülme aç karnına, soyunuk ve çıplak ayakta olmak kaydıyla erkeklerde en az bir nokta altmış yedi metre, kadınlarda en az bir nokta altmış metre boyunda olmak, bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı eksi on kilogramdan fazla fark olmamak. Boy ve kilo tespitleri Konya Belediyesi'nce yapılacaktır. Sınavın yapıldığı tarihte otuz yaşını doldurmamış olmak. on üç Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmamak. Konya Büyükşehir Belediyesi elli zabıta memur alım ilanını video açıklamasında bulabilirsiniz.
Bu tarz videolar için lütfen abone olmayı unutmayın.